Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Dogecoin, Binance'te doğrulanabilir varlıklara eklendi. Dogecoin ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken gelecekteki Dogecoin haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Binance, daha fazla şeffaflık için rezerv kanıtına Dogecoin'i ekledi. Dogecoin, DOGE, artık Binance'teki doğrulanabilir varlıklar listesine eklendi. Resmi blog gönderisinde yapılan duyuruya göre Binance'in rezerv kanıtı sistemi, Dogecoin ve 10 yeni kripto varlığı için kullanıcı varlıklarının doğrulanmasına izin verecek şekilde güncellendi. MASK, ENJ, WRX, GRT, CHR, CRV, 1NCH, CVP, HFT ve SSV. Buna göre 11 kripto varlığın eklenmesiyle artık Binance'in rezerv kanıtı POR sistemi aracılığıyla doğrulanabilen toplam fon miktarı artık 63 milyar doları aşıyor. Binance'teki toplam doğrulanabilir varlık sayısı şu anda 24 tür. Ayrıca kullanıcı fonlarının kripto borsasında her zaman 1:1 oranında teminatlandırılmasını ve ek rezervler olmasını sağlar. Binance'in rezerv kanıtı sistemi, müşterilere daha fazla şeffaflık sağlamak ve zincir üstü verileri toplamak için Merkle ağaçlarını kullanmak için daha büyük bir girişimin parçası olarak 2022'nin sonlarında tanıtıldı. Geçtiğimiz ay Binance, POR sisteminde yapılan önemli bir güncellemenin parçası olarak, doğrulama süreci boyunca kullanıcı verilerinin gizliliğini ve güvenliğini artıran sıfır bilgi algoritmaları olan zkSynR'ı uygulamaya koydu. Dogecoin varlıkların kanıtı 2022'nin başlarında, Terra Luna ve FTX borsasının yüksek profilli çöküşlerinden önce Dogecoin topluluğu, Dogecoin için varlık kanıtı oluşturması için Binance'e baskı yaptı. Varlıkların kanıtı, BSC tedarikiyle eşleşen eşit sayıda gerçek Dogecoin içeren bir cüzdandır. Topluluktan gelen bir miktar baskının ardından Binance, Haziran 2022'de BSC için varlıkların kanıtını içeren Dogecoin cüzdanına bir bağlantı ekledi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.